Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Pule Hala'nın görevlerini bitirmiştik. Pule Hala Tommy'ye bir içecek vererek Tommy'yi e, kontrol altına alan ve kendi çetesi olan Havaililere yardım etmemizi sağlayan Havaililer miydi? Havan... Karşı çetenin adı neydi? Kübalılar? Havail abi. Karşı çetenin adını unuttum. Neyse. E, işte normalde düşman olduğumuz çeteye yardım etmemizi sağlayan e, bir kadındı. En zor görevler bence ondaydı ve onunla e, yardım etmiştik. Şimdi ise Kübalılar görevlerinden devam edeceğiz. Umberto denen bir adam vardı hatırlarsanız. Ve geçen bölümde değil ondan önceki bölümün sonunda bu göreve giremiyorduk. Ama Pule Hala'nın görevlerini tamamladığımız için geçen bölümde artık buradan devam edebileceğiz. O yüzden giriyoruz bakalım ve ara sahneyi izlemeye bırakıyorum size. Görevin ismini okuyacaktım, okuyamadım.
Hey! <laughs> Hey, lady!
E, o yüzden cümle biraz yarıda kesilmiş gibi oldu. Neyse ben sustum.
You know what I'm gonna do? I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah!
So gross. Loser. Rick.
Hey, baby! I wouldn't touch you with a ten-foot pole.
Oh my god, I can't believe that guy tried to use that line. When you poured that cup of coffee on him, it was so funny.
Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go.
Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one.
Oh.
Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. <laughs> You go and get us a little car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe, and take them out to such and such, their processing plant.
Whatever you say, Umberto.
Hey, Tommy, Tommy, use their solvent as an explosive. Move! Bye-bye.
Umberto, what about you?
Uh, I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know?
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Evet. Şimdi izledik. Kübalıları bitirmekle ilgili bir şeyler varmış. Kübalıları bitirecekmişiz. Ee, öyle şeyler duydum. Şimdi bizim bir tane e, özel araba bulmamız lazım. Neden bu arabayı bulacağız? Çünkü bu araba karşı çetenin arabası ve karşı çetenin arabası, arabasına bindiğimiz zaman e, mantıken onlar gibi gözükeceğiz dışarıdan ve onların içine rahatlıkla sızabileceğiz ve o arabada bu araba gördüğünüz üzere bu arabayı alıyoruz ve buluşma noktasına gidiyoruz. Buluşma noktasından sonra konvoy halinde onların arasına sızacağız. Hemen gidelim bakalım. Rico ve diğer Kübalılarla görüş diye bir e, yazı çıktı aşağıda. Bu arabanın ismi Voodoo arabası ve dediğim gibi karşı çetenin arabası. Bu yüzden aralarına sızacağız. Şehrin en nadide yeri burası diyor. Peki.
Hemen gidelim biz buluşma noktasına. Buluşma noktasından sonra dediğim gibi konvoy halinde üç araba şeklinde, arka arkaya dizilen üç arabalar şeklinde ee, onların arasına sızacağız. Onların mekanına gideceğiz. Ve mekanda üç farklı yere bomba kuracağız. Sonra oradan çıkacağız. Tabi bomba kurarken bayağı aksiyon yaşanacak. Bayağı bir adam e, ölecek, kan dökülecek. E, o yüzden kendimizi hazırlıklı tutmalıyız. Haydi bakalım. Evet. Buluşma noktası hemen şurası. Evet, geldik. Şöyle döndüm. Bu adamım çılgın. Sesi açamadım lan.
Amigos. Bueno, putas. Muerte. Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Evet. Haitili uyuşturucu fabrikasında diğer Kübalılarla buluş diyor. Nasıl konuştum lan ben az önce? Bağırcandan gibi konuşmuyorum. Diyor. Neyse. Evet. E, uyuşturucu fabrikasıymış onların mekanı ve şimdi geldik o mekana, neyse. Güvenlice park edilinceye kadar arabada kal. Gördüğünüz üzere bir konvoy oluşturduk. üç araba şeklinde ve onların mekanının içine iyicene girene kadar bu konvoyu bozmamamız gerekiyormuş ki onlardan biri sanılalım ki şöyle baktığında zaten biz olduğumuz anlaşılıyor ama G T A'nın yapay zekası arabanın içini görmeye programlanmamış. Yani arabanın içini göremiyor G T A'nın yapay zekası. Bu yüzden e, arabanın içindeyken görünmez oluyorsunuz yani. Sadece araba gözüküyor gibi oluyor dışarıdan ama şöyle bir arkadan bakınca aslında biziz. Neyse. Çok da mantık sorgulamayalım abi. Oyun bayağı eski bir oyun. Şimdi arabadan iner inmez bizi sıkmaya başlayacaklar. İçeride bir sürü adam var. E, bu yüzden biz de onlara sıkacağız. E, ben normalde bunu bilgisayarda e, kimseyi takmadan yapabiliyordum. Kimseyi takmadan koşa koşa gidip hallediyordum. Ama e, şimdi bir bombayı kurduğumuzda altmış saniyemiz var. Ve mobilde ger- gerçekten zor. E, bu yüzden e, sakin sakin yapacağız. Herkesi vura vura yapacağız. Şurada başka adam yoktu. Tamam, şöyle döndüm hemen. Hop, bu gitti. Dur, şuna sıkmaya çalışıyorum bir saniye. Bu da gitti, tamam. Sonra hemen şuna sıkalım. Bu da gitti, çok güzel. Yukarıdaki de gitti, harika. Sanırım adam kalmadı. Şurada varmış bir tane. Dur hemen öl sen de abi. Tamam, hemen şuraya bombamızı kuralım. İlk bombayı kurduğumuz andan itibaren altmış saniye başlıyor. Evet, bir dakika başladı. Şimdi çık abicim, hemen çık çık çık. Hemen hızlıca e, gidelim bakalım. Bir de şunu kuralım. Bir de yukarıda vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bunu da kurduk. Bir de yukarı çıkmamız gerekiyordu. Yukarıda bir adam daha vardı. Az önce vurduğumuz adam o değilse eğer. Az önce vurduğumuz adam oymuş. Güzel. Bir sıkıntı kalmadı. Hemen bombayı da kuracağız ve kaçmak için şu anda kırk beş saniye var. on beş saniyede kurduk bombaları. Şimdi kaçmamız lazım. Patlayacaksın ulayın, kaç kurtar kendini diyor. Şimdi dur abi, şu merdivenden inmek çok zor. Tamam. İndik. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle koştuk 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 koştuk. Ee, nasıl çıkıyorduk buradan? Ee, böyle miydi? Şunları da bir vuralım. Tamam, bunları da vurduk. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor abi. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Aha kaçtım. Aa, vallahi kaçtım. Çok güzel. O merdiveni tamamen e, hani anlık o merdiveni gördüğüm için o merdivenden çıktım. Yoksa nasıl kaçacağımızı inanın bilmiyordum. Çünkü kapı kapalı. E, ama bir şekilde kaçmayı başardık abicim. Güzel oldu. E, kaçmayı başardığımızı nereden anladım? Yukarıda saniye hala devam ediyordu. Ama biz kaçtığımız gibi patlamaya başladı. E, biz kaçmasak saniye bitmeden patlamazdı. Ve of, mekan yerle bir oldu ha. İyi ayarlamışlar bunu. Gerçekten güzel olmuş bu. Evet, görev tamam, on bin dolar aldık. Gayet güzel ve Kübalıların görevlerini de tamamladık. Bu arada Havanalılar değil Haitililerdi. Şimdi hatırladım. Evet. Şimdi K'den devam edeceğiz. Yani Kent Paul görevlerine artık e, geçiyoruz bakalım. E, biliyorsunuz Kent Paul da çok dışarıda kalan bir görevdi. E, hemen onun görevlerini de yapmaya devam edelim. Şimdi nereden gideceğiz? Birazcık uzun bir yolumuz var. E, çünkü birinci yakaya geri döneceğiz. Birinci şehir mi diyeyim, birinci parçaya mı diyeyim, oraya geri döneceğiz. Oradan da direkt Kent Paul'u bulacağız. Abi bu araba nasıl kayıyormuş lan böyle? Audi. Peki abi. Neyse gidelim hemen. Keşke bu arabaların e, gerçek isimleri yazsaymış ya. Normalde gerçek isimleri yazıyor. Hani gerçek ismi dedim, oyundaki isimleri. Gerçek hayattaki modellerin isimleri değil, oyundaki isimleri. Ama biliyorsunuz Türkçe yama olarak oynuyoruz ve Türkçe yamada arabaların gerçek isimlerini koymuşlar. Yani gerçek hayattaki alınan modellerinin isimlerini koymuşlar. Ben e, bunun orijinal bırakılmasını çok isterdim. Çünkü ben e, hani G T A'daki arabaların orijinal hallerini daha çok seviyorum. G T A'daki orijinal hallerini, gerçek hayatın çakmalarını daha çok seviyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi hemen e, hızlıca devam edelim. Aslında onu ayarlayabiliriz ya. İşte dosyanın içindeki arabalar klasörünü orijinaliyle değiştirsek falan her şey olur da onun için uğraşmaya gerek yok şimdi yani. Hemen devam edelim biz şöyle. Hop, sakin sakin sakin. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Hikayemiz tam gaz devam ediyor. Şu anda hikayenin ortalarındayız. Baş, başlarından kurtulduk artık. Yani oyunun en başından kurtulduk. Ne sonuna çok yakınız ne başından çok uzağız. Ee, tam ortadayız. Ve ortadan devam ediyoruz bakalım. Sonuna doğru ilerlemeye çalışacağız. Bu arada yan görevler var. İşte Malibu'dur, dondurmacıdır vesaire. Ee, onları videoda mı yapayım yoksa video dışında mı yapayım yazarsanız sevinirim. Malibu kulübü, Malibu kulübü görevlerini e, kesinlikle videoda yapacağım. Çünkü çok iyi görevleri var. E, ana görev gibi onlardan devam edeceğiz. Ama dondurmacıdır, işte ne bileyim, e, Sunshine Autos'tur mesela. E, yani araba galerisi görevleri falan filan. Bunlar videoda mı olsun yazarsanız sevinirim. E, şey var, pole position görevleri var. Onlar kesinlikle videoda olmayacak zaten. Onları büyük ihtimalle save indiririm. E, yani kendim bile yapmam pole position görevlerini. Neyse şimdi ben nereye geldim bu arada ya? Ben çok yanlış yerlere geldim sanki. Şu ileriden döneceğiz. İleriden hemen gidelim. Boğazımı gıcık tuttu bu arada şu an.
<clears throat> Arada ses gidebilir. Orada öksürdüğüm için sesi kapatıyorum. Ee, haberiniz olsun. Evet. Malibu kulübüne Kent Paul'un yanına geldik diye düşünüyorum. Sakin sakin abi sakin. Tamam. Devam. Hemen K'ye gidelim ve K'den devam edelim hızlıca şöyle. Geldik zaten Malibu kulübüne gelmemiz gerekiyormuş. Kent Paul'un Malibu kulübünde olduğunu bilseydim ona göre gelirdim direkt ama e, direkt haritaya bakarak geldiğim için birazcık kafam karıştı. Neyse geldik abi. Sonuçta geldik. Hemen ara sahneyi izleyelim. Bu arada telefon çalıyormuş. Dinleyelim bakalım.
Tommy, Umberto Rubina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. It's incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
Evet. Umberto adamdır ya. Gerçekten adamdır. Şimdi bir de bu ara sahneyi izliyoruz hemen. Ölüm zamanı.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
Ah, ah, all right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
Haydi geçmiş olsun.
Bloody hell, you nutter!
Vallahi geçmiş olsun abi. Lance'i kaçırmış. Diaz Lance'i kaçırmış abi. Diaz Lance'i kaçırmış. Yok artık. Tekrardan ikinci şehre geri dönmemiz lazım. Oğlum o dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Sağa sola sağa sola sağa sola sağa sola. Abi Lance'in sağlığı var yukarıda. Bitmeden gitmemiz lazım. Bir de oraya gittiğimizde e, bir sürü adam var orada. Biliyorum onu. Bu görevi çok iyi hatırlıyorum bu arada. E, sadece ne zaman geleceğini merak ediyordum. Bu Kent Paul görevinde geliyormuş. E, yani orada bir sürü adam var. Gerçekten bir sürü adam var. Hani hatta iki sürü, üç sürü, dört sürü, beş sürü. Hani bayağı bir adam var orada ve e, çok hani nasıl diyeyim? Klasik N P C'lerden değil. Bu arada arabam yanıyor abi. Çok iyi ya. Hani klasik N P C'ler dedim, böyle ateş edemeyen N P C'lerden değil. iki üç tanesi birden sizi yakaladım, mahvoluyorsunuz. İçinizden geçiyorlar. E, o yüzden hem acele etmeliyiz hem de dikkatli olmalıyız. İkisini bir arada yapmamız lazım. E, bir de mobilde ekstra bir zorluk var zaten. Yani işimiz şu an acayip zor diyebilirim ama Lance'i kurtarmamız lazım. Ee, her ne kadar olaylar sonradan bozulacak olsa da şu anlık Lance'la aramız iyi olduğu için hemen Lance'i kurtarmamız lazım. Taksi ne yapıyorsun? Ya Allah senin belanı versin ya. Taksi ne yapıyorsun ya? Bir
Sinyal ver şerefsiz. Ona göre sağ veya sola döneyim işte. Allah Allah. Şu G T A'larda niye sinyal verme yok ya? Yemin ediyorum N P C'ler bize sinyal verse hiç böyle kazalar yaşanmayacak. Hani kırmızı ışıkta geçmek falan problem değil. Adamlar bir sinyal verse hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir sorun kalmayacak. Yalnız ben nereye geldim? Ben burada nasıl kurtulacağım ya? Buranın çıkışı nerede? Girişi nerede? Aha. Rampa var, rampa var. Dur oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Geç şuradan. Geçmiyor. Vallahi geçmiyor. Görünmez duvar koymuşlar. Ah!
Gereksiz yere şu an bayağı bir süre kaybettik. Umarım Lance ölmez. Haydi abi haydi abi dön artık dön artık gözünü seveyim dön artık. Çık şuradan. Hop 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 tamam. Güzel devam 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 devam. Hemen şöyle sağa döndük mü? Döndük güzel. Güzel düşmeden döndük. Hızlıca abicim şimdi. Şehrin diğer yakasındaki hurdalığa gidiyoruz. Lance'i orada tutuyorlarmış ve işkence ediyorlarmış diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle işkence ediyorlardır. Yoksa sağlığı niye düşsün? Benim kafam niye karıştı lan? Hadi hızlı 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 hızlı. Motorla gitmek aslında çok büyük bir yanlış. Ee, arabayla gitsek hani birkaç tanesini önden ezeriz ama motorla gitmek bayağı bir sıkıntı. Ben hızlı olması için böyle yaptım. Bakalım ne kadar işimize yarayacak, ne kadar işimize yaramayacak, ne kadar bize zararı olacak. Artık görevi yaparsak veya yapamazsak göreceğiz. Konuşacak bir şey de kalmadı. İyice cümleleri uzatıyorum. Gelmemiz için sonunda geldik. Sonunda geldik. Hemen şuradan bir sağa döneceğiz. Bir de oradan bir sola dönüşümüz var. Ee, <laughs> ne dedim lan ben? Ee, oradan e, gireceğiz artık. Geldik abi. Aynen geldik. Dur dur dur. Tamam. Bir şuradan sol dönüşümüz var. Az önce onu söylemeye çalıştım. Evet.
Şimdi girişte adamlar var mıydı? Girişte adam var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ama e, şöyle bir şey hatırlıyorum. Her geldiğimde şu arabayı ben patlatırdım. Gerçekten istisnasız patlatırdım bu arabayı. Ama şu an arabaya neden nişan alamadığımı anlamamış durumdayım. Bir saniye sakiniz. Tamam, şurada adam var. İndi bu, çok güzel. Sakin abi, sakin şimdi. Hem dikkatli hem hızlı dediğim gibi. Hem dikkatli hem hızlı. Bu da gitti, bu da gitti. Çok güzel. Devam. Hemen şuradan mermileri toplayalım. Bu da gitti. O da gitti. Çok güzel. Hemen paralara bak. Oh oh maşallah maşallah. Topla abicim, topla. Sony'ye lazım bunlar. Topla. Bize de lazım. Biz Sony'ye vereceğiz işte. Neyse. Sakin sakin. Tamam tamam tamam. Şöyle mermilerini toplayalım yeter abicim. Aynı silah almaya gerek yok. Bir de şöyle şuradan gittik. Aynen çok güzel. Devam devam. Allah gelmişler. Tamam. Bunları da indirdik hemen hızlıca. seksen bir canım kalmış. Bana vuruyorlar arkadan arkadan. Fark etmedim. Sanmasın o şerefsizler. Al abi sen de. Çok güzel. Yalnız dur. Öldürebiliyor muyuz? Tamamdır, harikayız. yetmiş beş canım kalmış. Mahvolduk şu anda ya. Şöyle topla abicim paraları. Topla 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 topla. Tamam, şunları paraları da topla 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 topla. Gel Lance. Lance ölme Lance. Lance tamam.
Careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawn?
Beni çağırsaydın.
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out.
Niye tek başına gidiyorsun mal? Evet.
You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Sen de sen de hadi. Buradan şimdi canlı çıkmamız lazım. Lance'ı hastaneye götür. Adamlar geliyor muydu? Evet geliyorlarmış.
I can use this.
Tamamdır. Allah lan! Abi neyin içinde ama ben buna nasıl sıkayım? Aa bak sıkamıyorum. Bug'a girdiği için sıkamıyorum ben bu herife şu an. Ya oyun Allah belanı versin oyun ya. Bu ne abi ya? Kaç tam kaç. Boş ver Lance, boş ver. Lance atla. Lance atla Lance. Lance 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 Lance. Lance. Boş ver adamı gel Lance. Lance. Aynen tamam o, o salak bırak orada kalsın o salak. O salak orada kalsın bırak. Tamam. Sakin şimdi abi. Bizi öldürmeden buradan çıkmamız lazım. Ee, tamam bu adamları hallettiğimiz için e, rahat rahat çıktık. O kadar da zor değilmiş lan, abartmışım bayağı. Şimdi ama burada evet Diaz'ın adamları peşinde, peşimize takılıyorlar diyecektim. Dememe kalmadı, direkt geliyorlar. Allah bu ne böyle ya. Kometlerle gelmiş hepsi. Allah tamam sakin. Sakin, bu arada golf görevini yaptığımız zaman Komet'in adı aklıma gelmemiş. Ee, ekranda yazdım onları, dur. Arkamdan geliyorlar şu an, farlarını görüyorum ya. Farlarını görüyorum bak, arkadan vurdu bir tanesi.
Şuraya girdim, niye girdim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. E, lütfen bir işe yarasın. Lütfen bir işe yarasın. İşe yara, lütfen bir işe yara. Vallahi yaradı mı? Şuradan geçer miyiz? Geçtik. Çok güzel geçtik. Arabadan siyah dumanlar çıkıyor. Dikkat etmemiz lazım. Güzel. Yolu iyi bulduk. Yolu gerçekten iyi bulduk. Arkaya bakabilir miyim? Bakamıyorum bile. Ee, şimdi arabayı çok çarpmamam lazım artık. Ee, adamları atlattık diyebiliriz. Çünkü bayağı garip bir ara yerden girdik. Artık görev tamamlandı diyebiliriz bence ya. Çok da problem değildir diye düşünüyorum artık. Hızlı abicim, hızlı. Hastane neredesin? Sola döndüğümüzde hastaneye varmış olacağız. Güzel. Güzel. İyi geldik bence. Ee, çok da zor değilmiş bu görev ama peşimize takılmaları... Abi bundan korkuyordum işte, bundan korkuyorum. İn arabadan, in arabadan. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Patlama lütfen, patlama lütfen, patlama. Patlama. Patlamadı. Koş, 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 koş abi. Koşarak yapacağız bu görevi. Sakın lens ezmeyin. Sakın lens. Beni ezdiler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sesim giderse kusura bakmayın, şu anda mikrofonu takmadım. E, mikrofonsuz konuşuyorum ve mikrofonsuz konuştuğumda telefon uzak veya yakınlaştığında bazen sesim farklı farklı gelebiliyor. Bazen kötü geliyor, bazen iyi geliyor. E, telefonu sabit tutmaya çalışıyorum ve kafamı da oynatmamaya çalışıyorum konuşurken. E, bu sefer yaptık abicim. Bu sefer arabayı çok çarpmadım ve e, arabadan inmek zorunda kalmadık. Rahat rahat getirdik bu sefer. E, izliyoruz.
Okay? Okay, I got you.
Evet. Bir sonraki bölümde Diaz'ı geberteceğiz. Evet. Bir sonraki bölümde Diaz'ı geberteceğiz. Lance kurtarıldı dedi. Para falan beklemiyordum zaten. Lance şerefsizi bonkör bir herif değil. Neyse. Evet, video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, sonlarda birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Demeden önce videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ayrıca beğenmediğiniz kısımları yazarak kendimi geliştirmemi sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.